Merhaba, ben Alya. beş yaşındayken annemin yaptığı tatlıyı yerken aşçılık ile ilgili hayaller kurmaya başladım. Tatlımı bazen bir dondurmaya, bazen bir makarnaya, bazen bir buluta, bazen de beni hayallere sürükleyen bir kitaba benzetiyordum. Farklı tatları denemeyi ve içindekileri bulmayı çok seviyorum. Bu röportajı yaparken bana destek olan Bilkent Üniversitesi'nden hem öğretim görevlisi hem de şef olarak görev yapan ve bana da hayallerimde büyük katkısı olan canım Elif ablama teşekkür ederim. İleride hepinize güzel yemekler ile tatlılar yapacağım.
Arkadaşlar bugün sizlerle Bilkent Üniversitesi'ndeyiz. Sağ olsun Elif abla röportajı kabul etti. Hadi başlayalım. Merhaba Elif abla. Bize biraz kendinizden ve mesleğinizden bahseder misiniz?
Merhaba Alya'cığım. Teşekkür ederim bu ödevde beni düşündüğün için. Herkese merhaba. Tabii ki ben yaklaşık on yedi yıldır aşçılık yapıyorum. İlk olarak bir otelde çalışmaya başlamıştım ve son on bir yıldır da öğretim görevlisi olarak Bilkent Üniversitesi Turizm Bölümünde çalışıyorum. Buradaki uygulama restoranımızın mutfağını yönetiyorum ve öğrencilere bu konuda bilgiler veriyorum.
Hmm. Peki aşçılık hakkında bizi biraz daha bilgilendirebilir misiniz?
Aşçılık son derece keyifli tabii, benim kendi kişisel yorumum olacak bu. Çok son derece keyifli bir meslek, fiziksel bir meslek. Uzun saatler ayakta olduğumuz, çok hareketli, insanlarla iletişim kurmamızı gerektiren e, yoğun bir iş. Ve e, ben neden çok seviyorum bu mesleği? Bir kere çok zengin bir mutfak kültürü var bu ülkede. Onu keşfetmek beni çok mutlu ediyor. İkinci olarak da sürekli oturduğum bir iş hayal edemiyorum. Burada sürekli ayaktayım, insanlarla konuşuyorum, öğrencilere yeni şeyler öğretiyorum. O anlamda da beni çok mutlu ediyor.
Hmm. Peki aşçılığı seçmenizin özel bir sebep var mı?
Aşçılığı seçmemin özel bir sebebi var. Çok küçüklükten beri çok çok istediğim bir şey. Bu ben senin yaşındayken günlüklerime aşçı olmak istediğimi yazmışım. İlk denemelerimde de erikle tavuğu karıştırarak pişirmeye başlamışım. Ama tabii ki onun üstünden çok çok yıllar geçti ve ben hayallerimi gerçekleştiren şanslı biriyim sanırım.
Peki mutfakta en çok hangi yemeği yapmayı seversiniz?
Ama bu soru bana çok fazla soruluyor. Aslında tek bir doğru cevabı yok. Mutfakta en çok önemsediğim şey sezonunda taze ürünler kullanmak. Eğer elimde iyi bir e, limon varsa limonlu kek yaparım. Ama eğer elimde iyi bir fesleğen varsa pesto sos yaparım. Yani benim için önemli olan mevsim, mevsimin bana sunduğu malzemeler.
Peki yemek yaparken en çok kullandığınız baharat nedir?
Yemek yaparken sanırım e, tuzlular için olmazsa olmaz tuz ve tatlılar için de olmazsa olmaz vanilya.
Peki mesleğinizin olumlu ya da olumsuz yönleri nelerdir?
Olumlu yönleri mesleğim sayesinde tüm dünyayı göz, gezme şansım oluyor. Farklı ülkelerdeki meslektaşlarımla buluşuyorum ve onların mutfak kültürüyle ilgili çalışmalar yapıyorum. Çok fazla insanlarla iletişim kuruyorum ve yeni sınırsız hayal gücünü deneyebileceğim çok fazla enstrüman var elimde. Bu anlamda çok şanslı bir meslek. Olumsuz yanları da çok fiziksel bir iş. Sürekli ayakta olmam gerekebiliyor. Bazen zaman e, kısıtları beni çok strese sokabiliyor. İnsan hatalarından çok fazla etkilenebiliyor. Mesela bir öğrenci istemeden fazla tuz koyabildiği zaman bu beni strese sokuyor. Başka bir e, olumsuz tarafı da sanırım e, yemek yemek herkesin özel günlerinde, bayramlarda ya da günün herhangi bir saatinde tercih edebildikleri bir şey. Dolayısıyla bizim işimiz de yirmi dört saat devam ediyor. Herkes ailesiyle bir bayramı kutlarken bazen e, benim meslektaşlarım çalışmak zorunda kalabiliyor. Bu da sanırım olumsuz tarafları.
Hmm. Son olarak üniversitede bu bölümü seçmek isteyen öğrenciler için tavsiyeleriniz nelerdir?
Öncelikle çok güzel bir bölüm. İlgileri varsa öncesinde biraz araştırma yaparak seçmelerini öneririm. Çünkü biraz önce de bahsettim. Türkiye'de Anadolu mutfak kültürünün çok geniş olduğunu düşünüyorum ve bununla ilgili yapılacak çok fazla şey var. Gidecekleri okulu iyice araştırmalarını, okulda iyi bir mutfak olup olmadığını, iyi bir eğitmen olup olmadığını öğrenmelerini tavsiye ederim. Ve çok yönlü bir iş aslında. Sadece mutfakta çalışmak olarak düşünmemek lazım. Eğitici boyutu var, akademisyen araştırma boyutu var. Tamamen bir kültür elçisi gibi mutfağımızı tüm dünyada tanıtabileceğiniz bir boyutu var. Ve hayallerinizi gerçekleştirip bir otel ya da restoranda çalışabileceğiniz boyutu var. Yani çok çok boyutlu bir şey. E, bu yüzden e, sıkılmaya çok açık değil yani. Hem farklı şekillerde kariyerinizi ilerletebilirsiniz. Hem de istediğiniz e, şekilde dünyayı gezebilirsiniz. Çünkü çok geçerli bir meslek. Bir soğan dünyanın her yerinde bir soğan çünkü. Eğer iyi bir şekilde soğan doğrayabiliyorsan Amerika'da da doğrarsın, Çin'de de doğrarsın. Bunlar benim e, tavsiyelerimin başında listede. Bu kadar sanırım. <laughs>
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Vakit ayırdığın için ben de teşekkür ederim. Şimdi sana biraz mutfağı gezdireyim istersen.
Olur, teşekkür ederim.